Mizansen değil de e, amaçlanan gerçeklik diye bakmamız lazım. Orada bir e, bir ülkü var, bir program var. Hmm. Genç Cumhuriyet'in ben benim hedefim böyle bir ülke olmak diyor. Gerçekten o resimlere baktığınız zaman e, bugünkü Türkiye'de bile zor rastlanacak modernlikte görüntüler var. Yani e, tenis oynayan bayanlardan, at binen
Evet, at binen insanlar.
Ya.
insanlardan, e, dediğiniz gibi barajlarda, ama o gerçekten o barajlar kurulmuş ve insanlar yüzmeye başlamışlar. Belki Türkiye'de tek bir örnek, sadece Ankara'da e, bir barajda e, sınırlı sayıda insanın yararlandığı, ama amaç Türkiye'ye böyle bir yaşam katmak. Ülküsü e, o genç cumhuriyetin ben bunları yapacağım demek istiyor.
O zaman işte Kemal'in Türkiye'si deyince belki gerçekten de Mustafa Kemal'in e, var olmasını hayal ettiği Türkiye.
Tabii.
Yani bu fotoğraflar ve burada belki buradaki anlatım onun kafasındaki Türkiye'yi ortaya koyuyor.
Çok doğru ama bu bir mizansen değil.
Mizansen değil. Şöyle bak, çok çarpıcı bir fotoğraf daha var. Ee, Kızılay Meydanı'nda o güven anıtı, o günün heykel getirilmiş Kızılay Meydanı'na konmuş, etraf çorak, tarla halinde.
Hatırlıyor musunuz hangi konu başlığı altındaydı? Ben de açayım göstereyim kameraya.
Şu anda tam e, hatırlayamayacağım ama
Ha.
Ama öyle görüntüler var.
Şans belki buluruz.
Benzer görüntüler var.
şimdi düşünün, önce bir meydana heykeli koyuyorsunuz, ondan sonra etrafını örmeye başlıyorsunuz ve kentin merkezi oluyor orası.
Yani bir şehir inşa, bir başkent inşa ediliyor.
Bir başkent öyle inşa ediliyor.
Ankara'nın inşa.
Öyle çok fotoğraflar var. Bakıyorsunuz bugün tanıdığınız e, bir bina, Türk Ocağı binası, Dil Coğrafya Fakültesi'nin binaları, e, etrafı bomboş, çorak arazi, yol dahi yok.
Hı hı.
Ama ondan sonra bakıyorsunuz ki bugün modern Ankara o binaların e, örülmesiyle kurulmuş.
Evet.
Hı hı.
O yüzden burada mizansen aramaktan çok burada bir e, hedeflenen Türkiye anlatılmak isteniyor.
Ve onun ilk örnekleri.
Evet.
Bir de şunu ilave edebiliriz. Ee, bu söylenmiştir, kitaplarda yazılmıştır. Mesela Ankara üzerine bizim e, La Turquie Kemalist'te de e, konuya eğilen uzman arkadaşımız gelir.
Heh, benim favori fotoğrafım bu.
Aa, evet.
Evet.
Evet, evet, evet.
Evet.
<laughs> Çok güzel. Bakar mısınız şu fotoğrafın güzelliğine?
Evet.
Evet, dinliyorum, buyurun.
Ee, işte böyle bir Türkiye kurmak istiyorlar.
Hı hı.
Ee, ve ilk adımlarını atarak mizansen değil, ilk örneği fotoğraflıyorlar.
Evet.
Şimdi e, şeyde ne derler, şeyi anlatmaya çalışıyordum. Yani bu Kudret Emiroğlu mesela Ankara'yı yazdı. Yani Ankara nasıl oluşturuldu? Yani Cumhuriyet'in bir büyük vitrin sembolü Ankara.
Hı hı.
Vitrini ve e, Kemalizmin e, Türkiye'yi geliştirmesinin sembolü. E şimdi Ankara demin Bülent Bey'in söylediği gibi yani bir bina dikildi, etrafı çorak.
Hı hı.
şöyle söyleyenler de var. Yani bu yapılan binalar işte e, birer vitrindir. Ankara'nın arka sokakları hep eskisi gibi kalmıştır. Evet. <laughs> Bunda da doğruluk payı var. Keçiören Keçiören olarak kalmıştır. bin dokuz yüz otuz yedide, otuz sekizde, otuz dokuzda, kırkta.
Hı hı.
Yani Keçiören eski haliyle, Saman Pazarı eski haliyle kalmıştır. Ama opera binası yapılmıştır. Ee, ama işte e, şey konservatuvar binası yapılmıştır. Yani burada e, şunu görmek lazım. Bir baş, mizansen falan yok. Bir başlangıç var.
Hı hı.
O başlangıcın tek tük seçkin örnekleri var. Zaten bugün de e, Kemalizmle e, ideolojik olarak işte arası pek iyi olmayan birçok insan, yani bunlar göstermelik, bunlar e, toplum mimar toplum mimarlığı derken Ankara'yı da bu örneğin içine katarlar. Yani bu bir mimarlık meselesidir. İşte üç tane bina yaparsın, arkası eskisi gibidir, bir şey değişmez. Vitrini değiştirmek bir şey ifade etmez derler ki bu doğrudur. Ama e, her, yani e, o dönem için konuşuyorum. Her işin bir başlangıcı vardır. Kemalist kadrolar da böyle başlamışlar işi.
Şimdi tabii buradaki en önemli eleştirilerin başında şu geliyor. Ee, buradaki hani mimari bize dair değil, bize özgün değil.
Ee, hiçbir zaman bize özgün bir mimari daha önce de olmamıştı.
O, onu da şöyle yorumlamak lazım.
Ya da mesela burada hani e, spor yapan insanlardan bahsediyoruz. Biz ne deriz hani ata sporumuz nedir, güreştir vesaire.
Evet.
Hani ona dair belki e, daha da genişletebilir. Konuşulanlardan bahsediyorum ben tabii. Hani bir eleştiri ortaya koyarken daha özgün olması gerektiği, bunların daha ziyade belki o hayalin içinde e, hani Batı demokrasi diyoruz. Batı'ya dair ne daha ileri görülüyorsa, ne daha e, Türk insanına uygun görülüyorsa acaba onun uygulamasının mı tercih edildiği sorusu ortaya çıkabilir.
Hı hı.
Tabii aslında e, şöyle bakmak lazım. Mustafa Kemal'in e, yönünü çevirdiği, batıya yön, batıyı öz, hedef aldığı bir programın uygulama aşamalarıdır. Ama e, o günkü dergilerin ruhunu da incelemek lazım. E, bugün biz bugünün bilgileriyle değerlendiriyoruz ama empati de yapmak gerekiyor. Çünkü e, düşünün ki e, dağılmış bir imparatorluk, e, horlanmış bir devlet e, ve onun yıkıntıları arasından kurulan bir cumhuriyet kendini tanıtma çabası içerisinde. Diyor ki ben eskiyle alakam yok, ben medeni dünyanın bir adayıyım. Bunun için ben bunları yapıyorum. Konservatuvar binasında, opera binasını da e, bunları çok hızlı yapmak zorunda.
Osmanlı döneminde mimar yetiştirecek bir okul dahi yok.
Hı.
Yani e, var bir mühendislik fakülteleri ama e, o yüzden çok hızlı bu işi yapabilecek e, biraz da Mustafa Kemal'in tabii ki e, irade kullanmasıyla yurt dışından getirilen Egli gibi e, çeşitli mimarlarla e, çok hızlı bir e, şehirleşme hareketi yapıldı. Bu doğru yanlışlığı elbette tartışılabilir ama bilinmesi gerekir ki mühendis yetiştirilen binalar, o binalar yapıldıktan on yıl yirmi yıl sonra temelleri atıldı ve mezun vermeye başladılar.
Hı hı. Hani belki mimariye şu eklenebilir. Hani Osmanlı mimarisidir, Selçuklu mimarisidir. Hani tamam Arap, Fars e, onlardan alıntılanmış ama öyle ya da böyle bu topraklarda harmanlanmış ve bir şekilde e, yine hani özgün buranın eseri olarak da kendi gösterebilir. Hani biraz da mimari derken bundan bahsetmiştim ama siz dediniz ki e, geçmişi hani bir setle ayırıp hani yeni bir Türkiye, yeni bir ülke, devlet ve e, işte o anlayışı, e, o görünümü burada sunuyor. Şimdi ben de çok merak etmişim hani Osmanlı'ya dair bir şey var mı yok mu derken, fakat ilginçtir, tam da burada ona rastladım.
Var. Var. İşte geçmişi bir set çekmek, geçmişe bir set çekmek.
Sizin getirdiğiniz Le Palais de Topkapı, Topkapı Sarayı'nı burada anlatıyor.
Tabii işte mesele bu. Çok doğru. E, mesele bu. Geçmişe bir set çekmek siyasi anlamda, ideolojik anlamda söz konusu. Laiklik deyince tabii ki e, geçmişe bir set çekiyorsunuz. Hilafeti kaldırmışsınız. Tevhid-i Tedrisat Kanunu deyince tabii ki geçmişe bir set çekmişsiniz, medreseleri kaldırmışsınız. Ama sizin <laughs> dediğiniz çok doğru. Yani geçmişe set çekerken Vedat Nedim de yani eski bir sosyalist olarak bu işe çok dikkat ediyor. Geçmişe set çekerken bakın şuraya şunu da koyuyor. Bu nedir? Ee, hem de başa ve renkli olarak koyuyor.
Ondan sonra da Topkapı Sarayı'nı anlatıyor orada.
Evet, evet, evet. Evet. Bu, bu bir eseri İstanbul.
Hı hı.
Yani e, muhtemelen on dokuzuncu yüzyılın başlarında, hatta belki de evet on dokuzuncu yüzyılın başlarında yapılmış porselen bir e, aşurelik.
Hı hı.
Bunu işte devlet basım evi o günkü şartlarla en iyi şekilde basmaya çalışmış.
Bir bakabilir miyim Topkapı'ya dair ne söylüyor diye bir merak ettim ben.
Tabii tabii tabii. Arkasından da sizin dediğiniz gibi Topkapı Sarayı'nı anlatıyor.
Bunlar daha çok turistik bilgiler.
Aziz Oğan yazmış. O günün ilginç bir aydını.
Hı hı. Ee, siz saltanat nasıl kaldırıldı diye bir bölüm ben e, burada benim dikkatimi çekti.
Evet, benim de bir katkım oldu. Ya ben aslında editörlüğünü yapmaya çalıştım kitabın.
Evet. Hı hı. Şimdi
O da yazdığım e, yazılardan bir tanesi. Evet.
işte e, saltanatın kaldırılması, işte hilafetin ilgası. E,
Hilafet konusunda e, Ali Satan diye bir doçent arkadaşımız
Evet.
tamam.
yazdı.
Yani e, bunları anlatırken e, nasıl e, kendini ifade ettiğini ben hani özünü soracağım.
Şimdi biz şöyle yaptık. Onu Bülent Bey anlatsa daha iyi olur ama kısaca özetleyeyim.
Lütfen.
Tabii tabii. Şöyle e, e, biz Bu La Turquie Kemalist dergilerinden e, yaklaşık yirmi civarında bir başlık oluşturduk.
Yani siz de anlatın. Evet.
Çünkü bu e, iki bin dört yüz sayfalık dergilerin toplamı iki bin dört yüz sayfalık bir Fransızca bütün. Önce bütün tamamını bir tercüme ettirdik.
Hı hı.
Ondan sonra eğitimle ilgili olanları bir yere, sağlıkla ilgili olanları bir yere, e,
Tasnif ettik dergiyi. Çözümleyip tasnif ettik.
evet, bayındırlıkla ilgili olanları bir yere toplayıp ve bu işin uzmanları olan akademisyenlere dedi ki bak biz bu dergi metinleri toparladık, tercümelerini de yaptırdık.
Evet.
Bugünün bilgileriyle lütfen empati kurarak o zaman ne denmek istenmiş bugünkü in, okuyucularımıza anlatalım. Çünkü bunu sadece çevirdiğiniz zaman çok fazla bir şey ifade etmiyor. O günün ruhunu bilmek, o günün imkanlarını bilmek lazım. Çünkü e, şöyle bir örnek vereyim. E, bugünkü bakanlıkların arkasındaki müsteşarlık binalarının fotoğrafları var içerisinde. E, yani sekiz on tane bina işte bizdeki inşaat hamlesi diye anlatılıyor. Bugün yüz binlerce konutun yapıldığı bir Türkiye düşünün. Ama o zaman yani e, müsteşarlar ve bakanlıklar için bina yapmayı, e, o Ankara'nın arka sokaklarını göstermeyi çok büyük bir bayındırlık hamlesi olarak sunulabiliyor.
Tabii. Ölçüler bugünün ölçüleri değil.
Hı hı.
Bu yüzden empati kurmak gerekiyor. O günün imkanlarının bilinmesi gerekiyor.
Şimdi burada e, e, evet burada şimdi saltanat nasıl kaldırıldığı başlığı altında e, mesela Mustafa Kemal'in e, alıntılanan sözü var.
Topkapı Sarayı dediniz siz. Evet. Evet.
Bu birebir çeviri mi yoksa hani günün e, koşullarını, ruhunu anlatmak için konan bir yazı mı?
Şimdi onu demin Bülent Bey altını çizdi onu. Şimdi biz şunu yaptık.
Hayır, şunun için soruyorum çünkü burada öyle bir söz ki bu.
Buyurun.
Hani özellikle mi konmuş yoksa anlatılsın diye hani e, daha sonra mı eklenmiş? Diyor ki e, Mustafa Kemal sözlerini şöyle noktaladı. Burada toplananlar meclis ve herkes meseleyi tabii hmm. görürse fikrimce uygun olur. Aksi takdirde yine gerçek usulüne uygun biçimde ifade olunacaktır fakat ihtimal bazı kafalar kesilecektir.
Doğru, Mustafa Kemal bunu söylemiş.
Hayır, yani dergiye bilerek ve istenerek mi
Yok,
Hayır, hayır.
konmuş yoksa
bu, bu, bu
Der, şimdi iki, iki şeyi ayırma, evet, dönemi anlatmak açısından
hani o dönemi anlatmak açısından mı?
evet.
bu yazıyı kaleme alırken e, kimin imzasını taşıyorsa o arkadaşımız onu koymuş oraya. Burada mesele şu, demin Bülent Bey onu ifade etti. Yani bu derginin, bu derginin kitaplaştırılması bir süreç. Bu dergiyi otuz dört ile kırk sekiz arasında Kemalist aydınlar ya da Kemalizme yakın insanlar, yerli yabancı, bunların içinde e, Almanya'dan, Nazi Almanya'sından kaçan profesör de var. Hı hı. Sizin demin dediğiniz gibi Necip Fazıl da var. Hı hı.
E, çok değişik insanlar var. Derginin başında da eski bir sosyalist var. Vedat Nedim Tor, ama eski bir sosyalist diye vurgulamamın bir manası yok aslında. Yani gerçekten o günün şartlarında e, Kemalizme yürekten inanmış. E, eski sosyalist geçmişini de reddetmiş ama akide olarak kafasında e, düzgün bir takım çağdaş bilgiler taşıyan bir insan.
Şimdi özür dilerim.
Şimdi, pardon. E, şimdi burada mesele şu. E, bu dergiyi, bu dergiyi o günlerde bir kadro işte e, on küsür yıl boyunca otuz sekiz sayı çıkarmış. Biz bugünün bir takım uzmanlarıyla o günün dergisine bugünün bilgileri içinde baktık. Yani burada sizin dediğinizi anlıyorum ben ama burada e, ki her yazara biz Bülent Bey'in dediği gibi önüne bakın bu otuz sekiz sayıda mesela hilafet konusu mu inceleniyor? Hilafet konusunda üç makale var, dört makale var. Al oku.
Hı.
Sen de işte bu konularla ilgilenen bir akademisyensin.
Katkı yap.
Ka- bak, yani o e, akademisyen arkadaşımız bugünkü şartlarda iki bin, biz iki bin
Evet.
Anladım. Çok iyi anladım.
dokuzda başladık bu işe.
Hı hı.
iki bin dokuz epey uzun sürdü. iki bin dokuzdan iki bin on ikiye kadar yapılan bütün bu çalışmalarda e, elli altmış sene sonra bir akademisyen oturdu bu dergideki yazılara bakarak e, kendi fikrini mesafeli bir şekilde.
Hı hı.
Yani bu, bu dergi çok sıcak, e, heyecanlı insanların o günlerde bir şeyler inşa ederken yaptığı bir dergi.
Tamam. Şimdi sıcak heyecanlı diyorsunuz ve e, biraz da hani hayal edilen ve Türkiye'yi nasıl göstermek, yani Türkiye'nin nereye gelmesini ve insanlar tarafından nasıl algılanmasını arzu ediyorlarsa e, o şekilde anlatmışlar.
Ya o günlerin yazarları.
Şimdi içeriden isimli, ha onu onu soracağım şimdi, yabancı dünya, fakat e, yabancı isimler var.
Özellikle yabancı dünya. Yabancı, yani Batılılar.
Hani yabancı isimler nasıl e, bu işin içine dahil olup da tam da bizim istediğimiz kıvamda yazabildi?
Evet.
Onu da anlatabilir misiniz?